El-Kumi Men La Yehduhul Fakih adlı kitabında Abdullah bin Sinan'dan, o da Ebi Abdulillah yani İmam Cafer-i Sadık'a atfederek dediler ki şüphesiz Allah Tebareke ve Teala Şia'mıza her sarhoş edici içkiyi haram kıldı, onun yerine müteayı verdi diyerek açık ve net olarak Hz. İmam Cafer-i Sadık'a atılmış en büyük iftiradır. Sonuçta bugün İmam Ebu Hanife İmam Cafer-i Sadık'ın hem evlatlığıdır hem de öğrencisidir. Eğer böyle bir inanç yapısı olsaydı mutlaka İmam Ebu Hanife de bundan nakleder, bunu teyit ederdi. Veya onun diğer ehli sünnet olan öğrencilerinden bu şekilde nakiller gelir. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum kardeşlerim. Kesinlikle yani 12 imam kaidesi onların mahsum olması, onların böyle ulu olmaları, ilah olmaları, üstün meziyet ve vasıflara sahip olmaları, ölecekleri günleri bilmeleri, ölmeleri, diriltmeleriyle alakalı onların içtihadı, sümme öldükten sonra kılından çıkmış kılıç gibidir. Allah'la beraber evreni yönetirler. İmamlar istedikleri zaman yeryüzüne geri dönerler gibi görüşlerin hepsi batıldır, iftiradır ve çoğu da Allah muhafaza insanı imandan, İslam'dan edecek şeylerdir. Ama onun dışında zikredilen 11 imamın hepsinin salih, hasen, doğru ve istikamet üzerine olan Allahu Teala'nın Resulü'nün çocukları, ehli sünnet ve cemaatin ulemaları olduğu konusunda bizim hiçbir şek ve şüphemiz yok. Biz ilk dönem Şii alimleriyle de bir sorunumuz yok. Biz ne varsa Sefevi döneminde işte bu Fethullah Kaşani'dir, El-Kumi'dir, ondan sonra Kuleyni'dir, şudur budur. Bunların artık dini tahrif süreci, Şia'yı sapıtma süreciyle alakalı 12 imamı, 11 imamı, 12.si Mehdi dedikleri İmam Asgar'ın oğlu olduğunu iddia ediyorlar ama hiçbir kaynakta İmam Asgar'ın bir evladı doğduğuna dair bir rivayet yok. Çünkü Şia'nın uydurmasıdır. Hatta kendileri de kabul ediyor ki 12. imamın, İmam Asgar'ın hiç evladı doğmamıştır. Ne kız ne erkek hiçbir çocuğu dünyaya gelmemiş ve kendisi vefat ettiğinde zuriyetsiz vefat etmiştir. Bu bilinen bir hakikat. Hem ehli sünnet kaynakları hem Şii kaynakları bunu açık ve net olarak teyit eder. Ama bunlar dört yalancının, özellikle dört yalancının iddiasına göre Hz. Mehdi doğmuştur. Belli bir yaştan sonra işte yer altına çekilmiş. Onunla bağlantısı olan, Mehdi habercisi olan yalancı, sahtekar, casus, ajan adamların ona atfedip 12 imam rivayetini, senaryosunu çizdikleri bilinen bir gerçek. Onun için Şia, yani İslam hukuku da sadece mut'a değil. Yani beda inancıyla, aynı keza ricaat inancıyla, yani geri döndürme, hatta onların bu inançlarının temeli tamamen yalanlara, iftiralara, komplo kumpaslara dayalı, tamamen İslam'a muhalif görüşlere dayalıdır. Ondan dolayı yani daha onların yüzlerce tabiri caizse ulemanın dillendirdiği ve Şia'nın akidesinde 50'nin üzerinde sapık içtihat ve görüşleri olduğunu ve bunların hepsi Kur'an ve sünnetle, ehli sünnet ve cemaatle Çelişen bir de taban tabana zıt ve en önemlisi bunlar Yahudi ve Hristiyanlara muhalefet etmiyorlar. Şia ezanıyla, namazıyla, kametiyle, orucuyla, namaz vakitleri, ezan vakitleriyle, her şeyle ehli sünnet ve cemaati kendisine düşman bellemiş ve sürekli onlara muhalefet etmiş. Bugün sosyal medyada da sürekli İran ve İran yanlıları vahdet çizgisinde olduklarını, İngiliz Şiasının ümmet içerisinde fitnelere sebep olduğunu iddia eder. Ama bugün bu zikrettiğimiz alimleri, Şia'nın alimlerini Ali Hamenei de kabul eder, Hümeyni de kabul eder. Bugün vahdetten ve ümmetin birliğinden bahseden bütün Şii camia kabul eder. Ve Caferi dediğimiz, İsna Aşereyn dediğimiz, İmamiye dediğimiz fırkaya göre bunlar tevatür haberlerdir. Bunlar haktır, bunların inkarı küfürdür. Yani tabiri caizse kim ne derse desin herkes nefsinden konuşmuş oluyor. Çünkü işin aslı ve hakikati ortadadır. Aynı keza Molla Fethullah el-Keşani Tefsirul Menhacu Sadık'ın da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iftira ederek der ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bir defa mut'a yaparsa üçte birini cehennemden, vücudunun üçte birini cehennemden azat etmiş olur. Kim iki defa mut'a yaparsa üçte ikisini cehennemden azat etmiş olur. Kim üç defa mut'a yaparsa cehennemden tamamen azat olmuş diyerek Peygamber aleyhissalatü vesselama da pervasızca iftira ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mut'a yapma konusunda sahabeyi teşvik ettiğini, Müslümanları teşvik ettiğini iddia ediyorlar. Başka bir rivayette de aynı kitapta Minhacü Sadık'ında geçen bu kaidenin yanında bir de Men la Yehudul Fakih isimli eserinde, yani Kumi'nin geçtiği üzerine eserinde 3. ciltte 366'da şöyle bir rivayet daha vardır kardeşlerim. Yine aynı yerde gelir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu iddia ederler. Kim bir defa mut'a yaparsa cebbar olan Allah'ın öfkesinden güvende olur. Kim iki defa mut'a yaparsa ebrar, hayır kimselerle haşrolunur. Kim üç defa mut'a yaparsa cennetliklerde bizimle olur diyerek Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu iftira atıyor. Ben de buradan Şii ulemaya ve Ehl-i Beyt olarak kendilerini takdim eden Ali Hamenei'nin, ondan sonra Mahmud Talagani, şu bu fark etmez, bütün ayetullahlarına sesleniyorum. Madem bu mut'a bu kadar müteber, mut'a bu kadar değerli, mut'a bu kadar faziletli bir ameldir. Neden siz İran halkına Suriye'de ve Irak'ta mazlum olan, dul olan kadınlara yaptırıyorsunuz da kendi kızlarınıza, kendi kadınlarınıza yaptırmıyorsunuz? Madem bu kadar faziletli bir ameldir, madem bu kadar faziletli yüksektir, madem bu kadar insanı Allahu Teala'ya ulaştıran mükemmel bir ameldir, neden siz kendi kızlarınıza, kadınlarınıza yaptırmıyor? Bunu Ehl-i Beyt'in alimlerinin veya onların kızlarının, onların dullarının bunu yapmasının çok kebih, çirkin bir hareket olduğunu söylüyor ve bunu yapan Ehl-i Beyt'in veya Şii alimlerin çocuklarını kınıyor. Hatta onları <laughs> neredeyse aforoz ediyorsunuz. Demek ki burada bir çakallık, bir ikiyüzlülük, bir ihanet söz konusu.